<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Durun bana yaptığı saçmalıkları anlatacağım size. Şimdi ilk önce Roblox'tan başlayalım. Arkadaşlar, e, yani benim üzüldüğüm konulardan diyeceğim. Yani, e, o zaman biz Roblox oynuyorduk. Babaannemdeydim ben. Sonracığıma işte ben ona gizli yerleri gösterecektim Roblox'ta Brookhaven'da. Ama şey, e, o da beni hemen sattı. Sonra şey yaptı. Bir tane çocuğa gitti işte annem oldum diye. Bebem diye bağırdı ona. Sonra işte e, şimdi Roblox'ta ikincisini anlatacağım. E, neydi? Heh. Sonra e, o benim evime gelmişti. O beni sattığı için ben ona sinirlenmiştim. Ama şaka yapacaktım ben ona. Git demiştim. Şaka yap. E, git git demiştim böyle. Sonra şaka yapacaktım aslında. Ben ona şakacıktan demiştim. E, sonra o dışarıya çıktı. Ben onu şey görmüştüm. Zaten öyle tahmin etmiştim onu. Zaten o öyle. E, ben de şey e, belki üzülmüştür diye e, şey şey yapmıştım. E, şey git demiştim. Belki üzülür ve şey yapar diye. Ama sonra ben onu şaka yapmıştım. Sonra evine gitti, gittim. Diyecektim ki e, şey e, şöyle yapmıştım. Git demiştim. Ama anlatıyorum. Hadi baştan. E, ne oluyor ya? Neyse. Sonra git e, eve gelmişti o benim. Git git demiştim. Dışarıda dolaşır sonra demiştim. Kendi kendime. Sonra evet benim planım gibi oldu. Sonra işte evine değil sokağa birazcık çıkmaya gitti. Belki o bebekin bebeğin bebeğimin aman bebeğin yanına gitmişti diye düşünmüştüm. Ama evet bana bir şey yanımıştı. Sonra e, ben onun evine gitmiştim. Işınlanmıştım yine. Sonra kapısı da e, açıktı. Sonra evine girmiştim. E, sonra sonra da işte ben ona pasta falan hazırlamış, hazırlamıştım. Dört, çünkü dört ay kalmıştı doğum gününe. E, şey saymıştım işte. Saymıştım o zaman. Sonra böyle pastalar hazırlamıştım. E, iki tane. Yani yeriz diye. Sonra işte şey, şakacıktan. Sonra işte e, geldiğinde pastaları görmedi. E, sonra da git dedik. Ben de aslında o zaman gitmemiştim. Bir yere saklanmıştım. Gizli bir tane bölme vardı. Sonra pasta görünce aa dedi. E, sonra ben de hemen çıktım böyle koşarak. Sonra e, pastayı yedik şakacıktan. Yedik böyle. Sonra ne oldu? Tahmin edin. Ne oldu? Benim en üzüldüğüm şey. Şey oldu. Ee, Ne oldu? Sonra yemiştik, iki dakika falan geçti. Yedikten sonra kaç tane şakacıktan. Sonra dedi ki güzel olmuş mu sürprizim demiştim. Sonra e, evet güzel olmuş. Şimdi o da bana bak demişti o zaman. Sonra da yaptı ki beni evinden kovdu yani böyle şey evi, evinde öldürme şeyi var. Yani böyle üstüne basıp böyle evde bir tane çarpı işareti var, ona basıp şey yaptı. Sonra da işte e, beni öldürdü. Ben de kendi yani yine doğduğumuz yere gittim. İşte o zaman benim en çok üzüldüğüm şeydi. Sizin neden böyle? Çünkü üzüldüğüm çünkü yoksa şey öyle olmazdı. Şu an duygulandım arkadaşlar. Hadi ikinci olaya geçelim o zaman. Üçüncü. Ee, üçüncü. O da Brawl Stars'ı şimdi, şimdi yaşandı burada. Bakalım ne, e, neyle? Neyle? Aman neyle başladı be o? Dur bir dakika, burada bakacağım şimdi. Şu an gözüm doldu be. Bakalım neyle başlamış. Hı. Ben yapmış, onu demiştim ki e, sonra dedi ki yani şey Brawl Stars'taki şey yani anne oruç tutuyor mu demiştim, yani kahvaltı hazır mı demiştim. Sonra, sonra dedik ben oruç tutuyorum. Peki dedim, ben de dedim ki peki annem tutuyor mu diye. Sonra dedik, dedik ki evet annem tutuyor dedi. Oruç tutuyorum dedi. Sonra e, ben oruç tutuyorum, annem de oruç tutuyor dedi. Sonra işte sonra Kaan ben psikopatım. Yani, yani şöyle dedi. E, Kaan duymasın ben psikopatım dedi Duru. Sonra e, ben de mi dedim? Hayır sen değilsin dedi falan mı? Öyle bir şey mi demiş. Sonra ben de psikopatım dedim, demişim ben. Küfür yok. Bir şey böyle alt tire falan mı ne işte. Küfür yok demiş e, Duru da. Sen, sen dedin. Neyi ben dedim demiş Duru. Aynen. E, psikopat dedin ya, yani psikopat dedin ya dedi. Sonra aynen ondan sonra onu size söylemek istemiyorum şimdi. Sonra işte Sonra e, dedi ki sonra kavgalar başlamaya başladı. Bir dakika. Sonra işte kavgalar başladı. Hatta şuradan okuyorum. Kavgalar başladı şurada. Dedi ki sonra yine küfür dedi. Ben o zaman üzülmüştüm çok. O zaman üzülmüştüm. O zaman bir şey daha demişti. Ben de bir şey daha demiştim. Demiştim. Sonra işte o zaman çok üzülmüştüm ben. Sen nesin demişti. Ee, kendi yani kendi bir şey mi olur ne demiştim ben. Öyle bir şey demiştim. Sonra işte kavgalar da başladı. Beni üzecek şeyler söyledi, küfürler söyledi. Yani ona öyle bir şeyler söylememiştim. Ama bana küfür söylemeye başlamıştım. O zaman çok üzülmüştüm. O zaman videonun sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.